Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir dostlarım. Bu video sizlere RX 6600 ekran kartlı bu piyasada alınabilecek en iyi fiyat performans, stabil, kaliteli bileşenlerden oluşan bir sistem tavsiyesinde bulunacağım. En iyi sistemi bulmaya çalışacağız arkadaşlar. Öncelikle tüm hazır sistemlere bakacağız. Bütün güvenilir sitelere bakacağız. Daha sonra da bu sistemi, bulduğumuz bu sistemi akakçane teyit edeceğiz. Bakalım gerçekten alınabilir mi değil mi, yoksa tek tek demonte şekilde toplamak mı daha mantıklı, bunun kararını birlikte vereceğiz. Öncelikle dostlarım sistemi tabi size önerirken önemli kritik bilgilere değineceğiz. Bu bağlamda arkadaşlar videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Kanala abone değilseniz de abone olup destekçi olursanız çok sevinirim arkadaşlar. Aklınıza herhangi bir şey takıldı mı bana da yorum yazmayı ihmal etmeyin dostlarım. Yardımcı olmaya çalışırım. Elimden geldiği kadar tüm yorumlara yardımcı olmaya çalışıyorum. Geri dönüş yapıyorum. Hemen şimdi arkadaşlar geçelim. Ben tüm sitelerdeki RX 6600'ü filtreledim. Hızlıca bakalım arkadaşlar, zamandan tasarruf etmek için. İlk olarak arkadaşlar burada Game Garage'ı açtım. RX 6600 ekran kartlı sistemlere bakıyoruz. PCI 4.0 olmasına önem gösteriyoruz. Neden diyeceksiniz arkadaşlar, PCI 4.0 olmasına önem gösteriyoruz. Stabil bir sistem olması için çok önemli. Ekran kartından tam performans almak için çok önemli. Çünkü RX 6600, 6600 XT ekran kartı PCI 3.0 ve 4.0'da X8 veri yolunu kullanıyor. Ben size şöyle bir video açtım. Bakayım hızlıca göstereyim. Burada 6600 ya da 6600 XT fark etmez. Bunu buldum. PCI 3.0 ve 4.0'da verdiği performansa bakalım arkadaşlar. Önce Assassin's Creed'de bir bakalım hızlıca şöyle. Bunları aklımıza bir oturalım. Ona göre sistem toplayalım. En mantıklı böyle olacak. Görüyorsunuz şimdi 2K çözünürlükte arkadaşlar baktığımızda 56 FPS, ortalama 56-64 FPS. Burada yaklaşık %15 bir fark oynuyor. %20, %'ye vurduğumuzda iyi bir fark oynuyor arkadaşlar. Görüyorsunuz her zaman PCI 4.0 almanızda fayda var. Şimdi biz PCI 4.0 almak için de ne yapacağız? Öncelikle piyasayı bilmemiz lazım. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? AMD tarafında RX B450 ekran kartından uzak duruyoruz. Anakartından uzak duruyoruz. B450, A320, A520 minimum B550 chipsetli bir anakart olacak ve AMD'de işlemci olarak da 5506, 5500 dahil, bunları seçmeyeceğiz. 5600 dahil ve üstü hepsi PCI 4.0 desteği veriyor. Bilginiz olsun dostlarım. Şimdi buraya baktığımızda ise burada da bir FPS, yaklaşık %10 bir FPS farkı oynuyor dostlarım. Yani şöyle bazı oyunlarda fark değişmiyor. Mesela şu RDR'yi açalım bakalım. 47-45, %5, %4 oynuyor arkadaşlar. Baktığımızda şuraya açalım. Şöyle şuraya bakalım. Intel'de ise arkadaşlar 11400F'e özellikle odaklamamız lazım. Güçlü bir işlemci. 12100F i3'ten daha güçlü. %10, %15 oyun konusunda bilginiz olsun. Ve yayın çoklu işlemlerde 6'ya 12 thread olduğu için daha iyi performans verecektir bizlere. 12100F de olur. Bu da PCI 4.0 desteği veriyor arkadaşlar. Burada baktığımızda kafa kafaya. Hani bazı oyunlarda o veri bant yolunu dolduramıyor galiba. Hani sıkıntı olmuyor. Bazı oyunlarda fark ediyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şöyle Cyberpunk'a bakalım.
Burada kafa kafaya. Şuraya bakalım. 58-54. Görüyorsunuz arkadaşlar. Yani tam stabil sistem almak istiyorsanız PCI 4.0 almakta fayda var. Hem de ileri dönük bir yatırım olur. Game Garage'da başladık arkadaşlar. Burada baktığımızda 12100F. Biz uygun sistem bulmaya çalışıyoruz. i5 koyarsak zaten fiyat artar. Şunu sisteme almakta fayda var. Sistemi koydum abi. Bu fiyat artıyor. Şu birinci sistemimiz bu. Game Garage'ı kapatıyorum. Gaming GNTR'ye bakalım hızlıca dostlarım. 6600 XT olacak. 6600 ekran kartını bulunuyoruz. Burada baktığımızda 3 tane sistem ön plan çıkıyor. Şunu önermiyorum artık. PCI 3.0, PCI 3.0, PCI 4.0 alıyoruz biliyorsunuz. 14.200 lira. Bu aynısı. 12100F zaten işlemci baktığımızda. Bir de şöyle bakalım sistemin detayına girelim. Vento kasa 550 Watt power supply kullanıyor. Burada 650 Watt 80 Plus Bros daha güçlü bir kasa kullanıyor. Ona rağmen fiyat daha uygun. Diğer özellikler aynı. SS de aynı hatta baktığımızda. Bu da XPG SSD kullanıyor. Bunu kapatıyorum. İnce hesaba bakalım dostlarım. Şöyle hızlıca. Şurada bilgisayar hazır sistemlere girelim. Burada RX 6600'ü bulalım. 11 tane zaten baktığımızda sistem var. En düşük fiyat tıklayalım arkadaşlar. Şuna bakalım. 10. nesil arkadaşlar iptal ediyoruz. Bakın 10. nesil, 10. nesil, 10. nesil. Bu olabilir. Bakın 11400 F ben de demiştim video başında alınabilir bir sistem demiştim arkadaşlar. Şu da olabilir. İki sistemi kıyaslayalım. Bakalım şöyle arkadaşlar farkları neymiş bu iki sistemin. Aşağı inelim. H510 tam işlemciler aynı. RAM aynı. Ana ekran kartı dual moda. Kioxia XR'ye baktığımızda SATA SSD kullanıyor. Kasa güç kaynağı burada zayıf. Buna bakalım peki. Her şey aynı aynı aynı. Geçiyorum bakın hızlıca geçiyorum. SS de aynı. Kasa daha güçlü arkadaşlar. Yani ben baktığımda Corsair kasa almayı tavsiye ederim. Fiyatlar aynı. O yüzden bu sistemi kapatıyorum. Bu sistemi buraya çekiyorum. İnce hesabı da kapatalım arkadaşlar. En uygun fiyatlı PCI 4.0 alınabilecek en iyi sistemi bulmaya çalışıyoruz. Oyun bilgisayarına tıklayalım. Şimdi sinerjiye bir göz atalım hızlıca. Ekran kartı modeli RX 6600. 10 tane de burada sistem var. Çeşitlilik bayağı artmış. Parakendenin elinde stoklar artıyor arkadaşlar her geçen gün. Ethereum'da düşüyor biliyorsunuz. Yaklaşık 2000 doların altına sarktı. Yani 1500 doların altına düştüğü zaman 1300 falan artık şeyinde mining'in de fişini çekiyoruz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Umarım düşer. Düşer de kurtuluruz. Daha da bollaşır, fiyatlar düşer. Arttı hatta ekran kartı çöplüğü olacak piyasa diyebilirim arkadaşlar. Ethereum'dan bu mining işinden kalan bir sürü ekran kartı piyasada görebilirsiniz. Geçen bundan 5 sene 4 sene önce aynı bu şekilde olmuştu. Ortalık ekran kartı kaynıyordu. Şimdi bakalım. Bunu ipti bakın 5500 almıyoruz. 4100 almıyoruz. 3300, 5500 hep PCI 3.0. Şu olabilir 16.000 lira, yalnız fiyat artıyor. Biz 13.000 lira 11.400 F bulduk. %5 bundan daha zayıf bir işlemci. Bence şu anda Sinerji'de agresif fiyatlı bir ürün yok arkadaşlar. İtopya'ya bakalım. Şöyle İtopya'yı da açtım ben ama İtopya biraz bozuk. Filtreleme yapamıyor. Burada şöyle 15.000 liraya bakalım ne veriyor bize. 6600, 5500. Ben 11.400 F PCI 4.0 sistem 13 falan. Bunu almanın bir anlamı yok. İtopya'da şu an fiyat yok. Burada Şuraya bakalım arkadaşlar. 3600, 4500, 6600, 10400 F iptal, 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 iptal. Şu 5600X kullanmış. Ben yine bu sistem alırım arkadaşlar. Çok pahalı. Ya 1500 lira havaya para atıyorsun ve kasa dark kasa, vasat bir kasa kullanmış. Burayı da iptal ediyoruz. Bu siteye bakalım. Burada ne kullanmış? 4500. Ben burada 11400 F görüyorsunuz değil mi arkadaşlar sistemde? Anlamı yok. Kesinlikle şu sistemden de uzak durun. 4500 vasat bir işlemci. 11400 F'e göre. Aşağı inelim. Şimdi vatana bakalım. Vatan ne var? 11400 F 6600. Bakalım. Şunu da kıyaslayacağız şimdi. Bakın iki sistem şu an kıyaslanır abi. Bakalım parçalara. Aynı anakart, aynı işlemci, dual aynı ekran kartı. Bakın görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Burada ekran kartı dual birebir aynı. RAM'ler aynı segment. SSD baktığımızda aynı. SSD aynı. Kasa Cougar'ın kullanmış. 680 Plus. Burada Corsair'in kullanmış. Buna kadar. Vatan bilgisayardan gidip sistem almak isteyenler varsa bu sistem alabilir. Bak bence güzel. Yani Vatan bilgisayar herkes internet sitelerine güvenemiyor ama Vatan bilgisayara güveniyor. Vatan bilgisayar almak isteyen varsa arkadaşlar bu sistemi alabilir. RX 6600'lü. Hazır sistem almak istiyor. Kaliteli bir sistem almak istiyor. PCI 4.0 bir sistem almak istiyor. Bunu alabilir dostlarım. İnce hesapta bu sistem buna eşdeğer. Bunun da fiyatı 13.600 lira. Arada ne kadar fark oynuyor? Yaklaşık olarak 600 lira 500 lira fark oynuyor dostlarım. Bu sistem de dursun bir kenarda. Diğerlerini geçiyorum şöyle 6600. Aynı sistem zaten. Şimdi şöyle bir şey de var. Şunu da söyleyeyim. Ben ne dedim az önce? PCI 3.0 ve PCI 4.0'da RX 6600 ve 6600 XT ekran kartı X8 veri yolunu kullanıyor. O yüzden arkadaşlar bunun üstüne çıkamıyor. Fabrikasyon X8 veri yoluna entegre biçimde geliyor arkadaşlar. 6600 ve 6600 XT. Bilginiz olsun. AMD'ye ne öneriyoruz? 6600 ve 6600 XT kartları ne öneriyoruz arkadaşlar sizlere? RTX 3060, 3060 Ti'de fiyatları gerçekten pahalı. Bu AMD'nin yeni çıkardığı biliyorsunuz FSR teknolojisi var. Oyunlarda çözünürlüğü bir tık düşürerek daha yüksek çözünürlüklere çekerek aynı FPS'leri veriyor bizlere. Süper çözünürlük teknolojisi. Bu bağlamda arkadaşlar AMD ekran kartları fiyat performansı anlamında güzel. Şimdi 3 tane sistem var ama ben şunu kapatıyorum. Benim için ön plana çıkan sistem bu. İki sistem arasında kaldık. Biri 13.500 lira. Diğeri bu arkadaşlar. 13.500 lira. Arada 100 lira fark var. 11.400F mi? Şimdi kararımız şu olmalı. 11.000 diğer özellikler aynı. 11.400F vs 12.100F. Bunu kıyaslamasını yapalım. Kararımızı birlikte verelim. Şurada oyunları teste sokmuş arkadaşlar. Bakalım. Reklamı şöyle.
İlk oyunumuz GTA. Bakalım arkadaşlar GTA'da performans nasıl veriyor? Şurada ortalama 157, 158, 128. Şöyle bakalım. Yani baktığımızda ortalama FPS'ler eşdeğer arkadaşlar. Bir diğer oyuna geçelim. Şöyle bakalım abi. Burada ne yapıyoruz? 11400 F ortalama FPS'te bir tık daha önde. Diğer oyuna geçelim. Kafa kafaya burada. Şöyle bakalım. Burada bir tık önde. Burada kafa kafaya. İşlemci gücü burada belli olur arkadaşlar. Yüksek FPS'leri çıktığı zaman, CSGO'da yüksek FPS'leri çıktığı zaman işlemci gücü ön plana çıkıyor arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi 11400 F'in daha güçlü bir işlemci olduğunu görüyorsunuz dostlarım. FPS ne kadar yükselirse, oyunlarda grafik ayarlarını ne kadar düşüğe çekerseniz işlemci yük o kadar fazla biner ve işlemci kendini ön plana çıkarır. Burada 11400 F'in daha güçlü bir işlemci olduğunu görüyorsunuz. Ayrıca bu işlemci oyun ve yayın tarafında da güçlü arkadaşlar. 6 çekirdek 12 izlek yapıda, bilginiz olsun. Evet, şu anda biz 11400 F'ten yana tercihimizi yapıyoruz. Şu an bu sistemi de kapatıyorum arkadaşlar. Winorwin bu sistem arkadaşlar, Winorwin Elite sistemi şu an piyasada alınabilir en iyi sistemlerden başını çekiyor diyebilirim. Diğer Game Garage'daki sistemde şöyle bir avantaj var. Yani onu da görelim arkadaşlar. Görmez. Onda M.2 SSD kullanıyor. Bilginiz olsun. Burada işlemci gücü %10 daha iyi. O da alınabilir arkadaşlar. Onu da bir göstereyim ben şöyle bir size. Game Garage tekrar açalım. Bu sistem de alınabilir. Gerçekten güzel sistem. O dikkatimizden şimdi son anda kaçtı. Fiyat performansı vurduğunuz zaman arada 100 lira fark oynuyor ama M.2 SSD'ye geçiyorsun. Bu da önemli arkadaşlar. Bakın. M.2 SSD'ye geçiyorsun. Şöyle seçelim. Burada ne var? İşlemci olarak tamam daha iyi dedik. %10 daha güçlü. Bu da kötü bir işlemci değil biliyorsunuz. PCI 4.0 desteği veren güncel bir işlemci. Bunlar 4 performans 8 izlek yapıda arkadaşlar. Burada baktığımızda ise 500 M.2 SSD veriyor. Kasa segment aynı. 650 Watt kullanıyor. Aynı segment kasa. Ben bu kasayı inceledim biliyorsunuz arkadaşlar bir önceki videoda. Kasa güzel. Soğutması da başarılı. Güç kaynağı da güzel. İçi full siyah kablolu zaten. Bence bu sistem de alınabilir dostlarım. Ama baktığımızda 100 lira fark oynuyor. İşlemci gücüne ağırlık verenler bunu alır. SSD M.2 isteyenler bunu alabilir. İki sistemde de pişman olmazsınız arkadaşlar. Bu iki sistem güzel alınabilir. Şimdi şöyle bir şey yapalım dostlarım. Akakçe'ye girelim. Akakçe'ye yazalım. Bakalım şimdi abi. Şuraya da hesap makinesini açalım. Şöyle hızlıca. Şuradan öncelikle 6600 ekran kartını seçelim. En uygun fiyatı bulmaya çalışıyorum. 5998 artı. Buraya gelelim. H510 anakart bulalım.
Bakalım, anakartlara bakalım. En ucuz anakart 410, 410, 510. Burada var arkadaşlar 1197 lira. Artı 1197. İşlemciye bakalım. i5 11400F. Bakalım bulduğumuz sistem gerçekten avantajlı mı arkadaşlar? Bunun kararını vereceğiz birlikte. 2549 lira. Artı 8x2 3200 MHz RAM. En düşük fiyat ne kadarmış bakalım. Şöyle RAM yazalım. RGB RAM'ler çıkıyor sadece. Burada biraz sıkıntı var. Şöyle abi 8x2 3200 MHz nerede? Aşağı inelim şöyle. 8x2 bulalım. En düşük fiyatı açalım. 1112 lira fiyat var arkadaşlar. Bu SLI 18. Bunu almıyoruz. SLI 16 almamızda 1119 lira. Artı 1119. Artı. Şimdi ne yaptık? M2 SSD ekleyelim değil mi? Ama 11400F'te SATA SSD vardı. 480 GB SATA SSD ekleyelim. Kioxia kullanmış zaten. Baktığımızda 480 GB tıklayalım şurada. Şöyle 480 GB en uygun SSD kaç liradan bak. 689'a Kioxia ekleyelim. Yani çok bildiğim marka değil. 480 689'a en uygun fiyatı bu arkadaşlar. 6 artı yaptık. 689 artı. RAM'i de ekledik. Şeyi de ekledik arkadaşlar. SSD ekledik. Şimdi kasa ekleyelim bir de bakalım. Kasa ve güç kaynağı 650 Watt. Pulsu kasa yazalım. En düşük fiyatı açalım. Burada Performax'ın kasası var arkadaşlar, 1035 lira. Artı 1035 lira. İşinizi göre önü yarım eş yapılı. Önde fanları var arkadaşlar. 4 tane fan veriyor. ATX yapıda geniş ferah bir kasa. Yani ben Performax kasalarını gördüm arkadaşlar. Bir sıkıntı yaratmaz. Kasa güzel, yeterli, başarılı. 650 watt veriyor. Şimdi bu sistemi arkadaşlar hepsini topladık. Bütün parçalara baktık, görüyorsunuz. Burada hazır sistem fiyatı şuydu arkadaşlar. Göstereyim ben size. Hazır sistem fiyatı 13.600 lira, değil mi? Aynı parçalar SSD, RAM, ekran kartına ekledik. Demek ki toplama sistem avantajlı arkadaşlar. Hazır sistemlerde bildiğiniz gibi firmalarda karlılığını koyuyor arkadaşlar sonuçta. 12.500 lira fiyat var. Bizim topladığımız şuradaki hazır sistemde Sistem 12.000 yaklaşık olarak 1000 lira 1100 lira fark oynuyor arkadaşlar. Tercih sizin. Toplamayı bilmeyenler bu iki sistemden birini satın alabilir dostlarım. 13.500 lira, 13.600 lira. İkisi de PCI 4.0 platformuna kurulmuş güçlü, güncel, stabilist bileşenler oluşan bir sistem arkadaşlar. Gönül rahatlığıyla tavsiye ederim. Bu kasa çok güzel arkadaşlar. Özellikle söylüyorum, önü mesh yapılı. Fanları çok sessiz çalışıyor. Güzel, kompakt bir kasa. Bunu da alabilirsiniz. Bunu da alabilirsiniz. İşlemci burada oyunlarda %5 ila %6, %7, %8 bazı oyunlar fark ediyor. Güç kazanımı sağlıyor oyunlarda. Biraz da 4 çekirdek performans daha 4 çekirdek daha fazla bir işlemci veriyor. Yani bakın 6 gerçek 12 zeki yapıda. Buradaki işlemci daha güncel mimari sahip ve SSD M2 kullanıyor buradaki sistemde. İki sistemi de alabilirsiniz ama toplayarak baktığımızda 12.600 lira geliyor arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanala abone olup bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Bir başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
It's all about humanity.
Hoşçakalın.
About humanity. About. It's all about humanity.